Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugün yine keçide ben varım. Bu son gelişim galiba. Çünkü yakında yine işe döneceğim. Hem de sabah saatleri. Evet, sürüde bazı değişiklikler oldu. Bunlardan birincisi Baron ve Şila artık yoklar sürüde. Onları da yine Sivas'a gönderdik. Davar olan bir aile dostumuzun, arkadaşlarımızın sürüsüne gidiyorlar. Çünkü burada sorun çıkartmaya başladılar. Burada davar var. Davarda yani 3-4 tane köpek var. Bizimkilerde bir erkek, bir dişi. Hades zaten getiremiyoruz. Getirsek o boğuşçu biraz sıkıntı çıkaracak. Biz de sıkıntı çıkmasın dedik. Hayvanlar da boğulmasın. Onları verdik oraya. Şimdi bir tane çok güzel bir dişi bulursak alacağız. Arıyoruz şu anda. Böyle hem biraz sert bir köpek olsun istiyoruz, hem iri olsun istiyoruz. Bulabilirsek bir dişi arıyoruz. Sadece dişi. Erkek biraz sıkıntı oluyor sürüde. Şimdi artık güz ayları. Yani kurt da var. Biraz da acele ediyoruz ama bulamadık istediğimiz gibi. Onun için istediğimiz gibi olmasa da almayı düşünmüyoruz. Yani Baron'la Şila'mız yok artık. Ama yabancı yerde değiller. Evet, sürümüzdeki ikinci değişikliği göstereceğim. Arap. Gel. Evet. Arkadaşlar, daha önce de videolarda göstermiştim, anlatmıştım. Eşeğimiz, diğer eşeğimiz gelemiyordu. Buralar biraz kayalık, gördüğünüz gibi dik. O da iri bir yapılı bir eşekti. Gezemiyordu, arkada kalıyordu, altta kalıyordu. Şimdi biz bu sıpayı getirdik, onu da takas ettik. Ne o? Ne ya? Bu ufak tefek bir şey zaten. Yani bir yaşlarında ama sıpa gibi. Küçükken hastalık geçirmiş herhalde. Tam istediğimiz gibi bir şey yani. Bizim sadece zaten ne var? Ağzımız, suyumuz, olursa kocuk, yağmurluk o. Üstüne zaten biz binmeyiz.
Büyümediği bizim için iyi. Çok da güzel gidiyor. Maşallah. Çok da akıllı. Bunu da yine aynı şekilde alıştırdık elimize. Ne ya? Bozu. Bu da biraz karabaş bozu. Kafa kara. Evet. Ne o? <laughs> Sevimli de bir sıpa bu sıpa. Ötek. Evet. <laughs> Tam semer falan uymuş. Bu taş kayama hiç dinlemiyor arkadaşlar. Direkt çıkıyor. Hiç sıkıntı yok. Diğerini biliyorsunuz. Aşağıda kaldığı zaman kendimiz getiriyorduk. İpinden tutup götürüyorduk. <laughs> Spa İlk geldiğinde alışık değildi. Adamdan korkuyordu. Şimdi bizi takip ediyor. Elimizde ekmek veriyoruz. Elma falan getiriyorum. Heybesinde elması ekmeği var ayrıyetten. Her tuttuğumda veriyorum ya da yanıma geldikçe heybeden çıkarıp veriyorum. Bu şekilde alışmış. Babam alıştırmış. Ben bununla ilk defa geliyorum bugün. Bana da tutulmaz dedim ama yok. Bana da alıştı. Geliyor, sıkıntı yok. Evet, sabah saatleri. Güneş ısıtıyor hafiften. Bugünkü planımız yukarılara doğru gideceğiz. Burada yayaraktan. Bilmiyorum şu sırtlarda mı kalırız, öbür yüze döner miyiz? Çünkü keçiyle plan pek yapılmıyor. İstediğiniz yere gidemiyorsunuz bazen. Koyun gibi değil. Kısmet bakalım. Zaten artık günler kısa. Pek de yatmıyor hayvan. Yani yatsa belki yarım saat. Hava serin olursa onda yatmıyor zaten. Çayımızı içersek o bize yeter. Ama ağır yaylıyorlar. Bahardaki gibi değiller. Çünkü yeşil ot olmadığı için artık kışlık otlar var. Onun için ota kaçmıyor artık. Rahat yaylıyorlar. Keçiler yormuyorlar. Bakın hiç önüne bile geçmiyorum. Yani serbest. Kendilerine yavaş yavaş yaylıyorlar.
Yok ya. Ciddi misin? Yürü yürü, arkada kalma hadi. Köpek yok, kurt yer. Arkada kalanı kurt yer bak. Evet, Şila ile Baron'a güveniyorduk. Şimdi güveneceğimiz bir şey kalmadı. Kendimize güveneceğiz. Dikkat etmemiz lazım artık. Kurdun tehlikeli olduğu yerler işte böyle yerler. Mesela siz önden giderseniz böyle şu dereden aşağıdan gelir. Şuradan alacağı şunlardan birisi mesela. Derenin içinde de var bak iki tane oğlak keçi. Onun için takip etmemiz lazım. Bugünlük bu kadar. Bu keçilerle yaptığım son videodur. Büyük ihtimalle. Bundan sonraki videolarımız nasıl olacak bilmiyorum. Bakarız. Değişik videolar olabilir. Hoşça kalın.